Çekici. Hadi.
Çınar da büyük.
Küçük kamyon, büyük kamyon.
<laughs>
Küçük kepçe, büyük kepçe. Çöp kamyonu, çekici.
Çınar. Çınar yeni oyuncaklarını. Çınar yeni oyuncaklarını beğendin mi anneciğim?
<laughs>
Evet. Çınar'a yeni oyuncaklar almış abisi gelirken. Küçük kamyon almış, küçük kepçe almış. Bir tane de böyle sevimli bir çekici almış. Hem de üstünde arabaları var. Çok güzel. Buraya da açıyorsun. Başka arabalar koyabiliyorsun. Gerçek bir çekici. Hem de çok hızlı gidiyor. Çınar şuraya araba dolduralım mı anneciğim biraz? İstemiyor musun? Tamam, kapatalım. Ne oynayacağız şimdi? Aha, küçük kamyon. Büyük kamyonun içine girmiş anneciğim. Kamyonların kasasına araba dolduralım mı Çınar? Çınar oyuncakları saniyede parçalamayı başardı benim oğlum.
Evet.
Aferin anneciğim.
Evet, onu takacağız. Diğer türlü takalım mı? Diğer türlü.
Tak bakalım hadi. Çınar sökmeyi çok iyi sever ama takmayı daha beceremiyor.
Hı, oldu.
Bu oyuncaklar da hemen çıkıyor her yere anneciğim ya.
Bu da büyük kepçe. Hadi bakalım.
Dit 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 dit.
Şimdi çekici.
Dit dit. Hı, nı, nı. Yapsana anneciğim sen.
Şimdi
Arabalar giderken nasıl ses çıkarıyordu?
ambulans. Şimdi ambulans. Ambulans nasıl ses çıkarıyordu Çınar?
Ambulansın siren sesi nasıldı anneciğim?
<laughs>
Sen biliyordun. Siren. Ambulans nasıl ses çıkarıyor?
Evet.
Evet. Polis nasıl ses çıkarıyordu, polis amcanın arabası? <laughs> Evet.
Evet, şimdi jip.
Ay Çınar, o jipin tekerlekleri çok komik. Evet, çok komik ya. Çok komik gidiyor bu jip. Bakın. Çınar sen ne yapıyorsun? Evet, biz buradayız. Sen ne oynuyorsun? Kamyon mu?
Peki bu ne? <laughs> Çınar bu ne? Bu ne?
Daddy.
Taksi. Düştü mü? Bu ne ya? Ekskavatör mü? Neydi o?
O kar aracı olması lazım.
Kar aracı. Hadi bakalım.
Turuncu olan çöl.
Nasıl söyleyecek? Çınar bu ne?
Daddy,
Kar kamyonu.
Biliyor canım. Kar kamyonu. Peki.
Çınar bütün arabalarını traktöre yüklemiş.
Peki bu ne?
Anneciğim yer kalmadı ya.
Bunu baştan yapsaydık.
Şuna bakar mısın?
<laughs> Ben bilmiyorum bunu. Sarı taksi. <laughs> O da bana soruyor.
<laughs>
Çınar bunlar ne? Kafası karıştı.
Bina baba, na anne nina baba.
Evet, bir anneannenin araba, bir Alp'in araba.
Evet.
Yana bir ana.
<laughs> Yarış arabası.
<laughs>
Neymiş?
Bilmiyorum.
Peki bu ne Çınar? Evet. Yer mi kalmadı?
Koyacak yer bulamadım. O minicik arabaya yer bulamadık.
<laughs> Bu ne Çınar? Evet, minibüs.
Doldu mu kamyonun anneciğim?
Oo, Çınar hepsini doldurduk.
Ne yapacağız şimdi biz, bu traktörü kim sürecek? Şoför kısmına da doldurmuşsun arabaları.
Aa Çınar, dur, bitmemiş daha.
Aa, burada oyuncaklar kalmış.
Peki bu ne? Çınar, bu ne? Beton arabası. Dönmüyor mu? Oo, bunu ne yapmışsınız siz?
Bozulmuştur yere düşmekten.
Heh. Oldu. Evet, Cihan abi yaptı onu.
Aa, bu nasıl bir oyun böyle arkadaşlar ya?
Çınar. Doldu. Peki bu ne? ATV, evet.
Çınar, Çınar başka oyuncak getirelim mi? Traktörün römorkuna doldurmak için. Hadi gel öbür odadan oyuncak getirelim. Hadi gel. Gel.
Bitti. Hepsini doldurduk. Aha, bir şey düştü.
Ay bir şey atladık <laughs> römorktan galiba.
<laughs> Ambulans.
Ay.
Şimdi nasıl götüreceğiz bunu Çınar? Düşünelim biraz. Şoför koltuğunu doldurmuşuz. Kasası zaten doldu.
Çınar bence o büyük kepçeyle büyük kamyonu oradan alalım. Sen oraya otur. Sonra traktörünü sürelim. Ne dersin?
Peki sence bunları arkaya sığdırabilir miyiz, sen buraya otur?
Durmasın durmasın, alalım işte.
Sence koyabilir miyiz? Yardım edeyim mi sana? Düşer mi?
Hadi deneyelim.
Bir deneyelim mi?
<laughs> Düşer diye.
Yoksa gene buraya koyarız, olur mu? Bir deneyelim. Hadi bir deneyelim.
Hadi gel.
Ama gerçekten denenecek yer kalmamış ki. Bence de düşer Çınar.
<laughs> Vazgeçtik.
Ama şöyle yapabiliriz bak. Bak bu oldu bence.
Ay kule yaptık.
Bir de bunu koyalım mı?
Oyuncak kulesi.
Çınar çok zor.
Onu tam ters koyarsanız belki olur. Yani tepesi aşağı. Aa.
Şöyle dengeli.
Kepçeyi tepesi aşağı koy. Siyah kısmı kamyonun kasasına gelsin.
Böyle mi?
Evet.
Dur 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 dur.
Oley!
Dur bence bunu da koyacağız Çınar. Bir dakika.
Ay şu an çok sınırda duruyor.
Vallahi oldu. Bak burası boşaldı. Hadi yavaş yavaş kullanmamız lazım ama.
Bu nasıl bir oyun ya Çınar?
Yavaş yavaş kullanmamız lazım. Hadi bin. Hadi bakalım.
Oo, çiftçi kardeşimiz Çınar traktörüyle yük taşıyor.
Hadi devam et. Devam et hadi.
Hadi bakalım. Çevir pedalları, çevir.
Çevir direksiyonu çevir.
Aferin anneciğim.
Direksiyonu çevir. Evet. Hadi biraz geri geri gelelim.
Yardım edeyim mi seni götürmeye?
Şimdi direksiyonu çevir.
Çiftçi kardeşim.
Çevir çevir çevir. Tam çevir. Tam kır. Öbür tarafa, öbür tarafa. Öbür tarafa.
Bu tarafa gel anneciğim, bana doğru gel. Gel bana doğru. Gel. Dur ben sana yardım edeyim. Dit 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 dit. Ne yapıyorsun çiftçi kardeşim? Direksiyonu çevirelim şimdi, geri geri gidelim biraz. Dit dit dit. Şimdi bir daha.
Aman ananı diye.
Düşmüyor düşmüyor.
Sen düşmüyor, Cihan abi tutuyor.
Hadi bak. Bak ben dokunmuyorum.
Aa, kendi kendine duruyor arabalar. Çınar'ı biraz çekelim şöyle. Gel bakalım gel.
Hadi tuttum.
Hadi dostum.
Hadi dostum.
Önüne bak lan, önüne çarpma hadi.
Çiftçi kardeşim, küçük enişte gel buraya hadi.
Lan önüne bak, çarpma. Efendim.
Anneciğim.
Yana bir hadi tuttum.
Hadi dostum.
Hadi tutuyorum.
Hadi çevir.
Bas pedalları anneciğim, bas. Gel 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 gel.
Dostum yavaş, dostum yavaş.
Aferin sana.
Kır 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 kır.
Kır direksiyonu anneciğim, böyle olmaz.
Anneye doğru çevir, anneye doğru.
Duvara çarparsın. Gel böyle. Çevir çevir gel. Ha. Aferin sana. Çınar geliyor. Pedalları çevir anneciğim. Çevir pedalları. Hadi. Gel bana doğru. Direksiyonu topla. Direksiyonu düzelt.
Düzelt anneciğim. Heh, gel bana doğru.
<laughs> Kafayı düzelt de direksiyonu düzelt.
Gel. <laughs> Kafayı da yanmıyor. Gel bana da.
Diyor.
Aa, gel bakalım.
Ama öyle duvara toslarız dostum. Biraz çevir dostum, düzelt dostum. Aferin be.
Evet. Gel bakalım. Çabuk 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 çabuk.
Çınar duvara çarpacağız, Çınar düzelt. Lan düzelt.
Hayır. Kaza oluyor.
Aferin be.
Gel buraya, gel gel gel. Nereye dökeceğiz biz bir kamyon dolusu oyuncağı, ben anlamadım.
Çınar Çınar duvara çarpacağız.
Nereye gidiyoruz?
Düzelt Çınar düzelt.
Pat, duvara çarptık. Ay, çarpmadık, kurtardı.
Oo, son anda kırdı Çınar.
Çınar.
Hop.
Aa, bütün oyuncakları döktük biz koridora.